Selam arkadaşlar, ben Muhammed. Şimdi sizinle e, Ninja Obby oynayacağız. Yalnız YouTube'da pek bilinen bir oyun değil. Ama bir şey olmaz. Herkes öğrensin yeter. Yalnız arkadaşlar ben yani farklı özellikler aldım. Gördüğünüz gibi. İlk önce şunu göstereyim ya. Arkadaşlar aslında bu özellik de bayağı güzel bir özellik. Bak şimdi öğreteceğim ama bazen yani baktım bilmiyorum ne oluyor bilmiyorum. Böyle böyle sınırsız ışınlanma falan oluyor. Arkadaşlar Arkadaşlar duvarın içine girdim. Yani bug yaptım kısaca. Arkadaşlar Neyse. Arkadaşlar ama ama arkadaşlar değmedim yere. Bak. Neyse arkadaşlar. Anam. Hadi. Neyse arkadaşlar. Süre, süre şey olmasın. bin beş yüz paraya aldım. Neyse arkadaşlar. Bak size şimdi bu özelliği göstereceğim. Aa, az önceki özellik de ışınlanma. Arkadaşlar şimdi bu özelliği göstereceğim. Ama gereksiz bir özellik sanarsınız ama öyle değil. Arkadaşlar hızım arttı. Yani hızınız artıyor. Yani ya bu sadece görünmezlikmiş ya. Öyle falan değil yani. Arkadaşlar piramit öldürüyor mu? Arkadaşlar piramit öldürmüyordu. Baksana o zaman burada niye ölmüyorum arkadaşlar? Uf, canım da pişi çekti ya. Bayağı lezzetli pişiler. Hatta pişi derken pişi neden aklıma geldi? Çünkü annem pişi yapmıştı bugün pişi. E, pişi neden yaptı onu bilmiyorum. Ama biraz arkada. Arkada mı? Ne alaka? Arkada diye bir kelime yok. Sadece arkanda mı bir şey var? Tabii tabii neyse. Hiçbir şey anlaşılmıyor arkadaşlar. Değil mi? Bazen direkt bir an bir şey oluyor ya. Öf ya. Gene Türkçe mi bozuk benim?
Benim Türkçe dersim bence iyi. Arkadaşlar. Arkadaşlar herhalde biraz hile yapmışım. Arkadaşlar herhalde e, bu oyunun sahibi bana kızmaz. Çünkü bu video, bu YouTube ben hiç bilmiyorum. O kadar ünlü değilim yani. Tamam mı? Tamam. Neyse. Bak çünkü görünmezim. Hiç kimse beni görmüyor değil mi? Arkadaşlar baksana. Of ya ama şimdi görünüyorum. O yüzden ne yapacağız? Hemen görünmez olacağız. Uf, arkadaşlar çok geç demiş ol olabilirim. Arkadaşlar lütfen kanalıma abone olmayı ve üstte bildirimleri açmayı ve bu videoyu beğenmeyi unutmayın. Lütfen. Lütfen. Yalvarırım. Lütfen. Lütfen arkadaşlar. Yani alt çok az abonem var. Arkadaşlar. Lütfen arkadaşlar. Neyse. Arkadaşlar lütfen kanalıma abone olmayı ve bu videoyu bu videoya beğenmeyi unutmayın. Çünkü her, arkadaşlar çok ölüyorum. Neyse. Arkadaşlar ama çok geliştim. Daha çok gelişeceğim, gelişeceğime eminim ve arkadaşlar da oyun benim başladığım yerde başlamıyor. Arkadaşlar şimdi lav bölgesi. Ben bu oyunu bir, bir günde bitiririm ya. Arkadaşlar hızımı arttırıyorum. Neyse arkadaşlar biraz hızlı olalım deyince ve hızlı olalım. Arkadaşlar keşke bu dükkanın en pahalı ögesini alabilsem. Çok açtı. Bu ne için? Neyle alınıyor bu? Robux'lu değildir umarım. Paralı değilmiş bu. Bak bunu almak isterdim. Acaba neymiş bu? Arkadaşlar keşke iki bin beş yüz param olsaydı çünkü iki bin beş yüz parayla şey alınıyor. Neydi? Yeni yeni öge alıyor alınıyor. Öğe yani. Öğe mi öge mi? Ne bileyim. Tam bilmiyorum nedense. Yumuşak G miydi? G miydi normal? Arkadaşlar ama ya. Neyse o yüzden pro moduma geçiyorum. Muhammed Pro moduna geçiyor. Muhammed Pro moduna geçiyor. Arkadaşlar biraz da lütfen. Biraz daha arkadaşlar. Arkadaşlar biraz da oynamak istiyorum. Tamam bu bitsin. Arkadaşlar hadi. Neyse arkadaşlar. Ee, videoyu kapatıyorum. Bay bay.